Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Kepengi kaldırdık. 28 Şubat Çarşamba. Hemen seçtiklerimize başlayalım. Önce bir anons. 2 Mart Cumartesi birlikteyiz. Yurt dışında bulunan, sizlerin de yakından takip ettiğiniz, tanıdığınız gazetecilerle beraber çok özel bir toplantıda birlikte olacağız. İCE adlı bir medya kuruluşu var. Almanya merkezli, yurt dışında bulunan gazetecilerin mesleğine devam etmesi için faaliyet gösteren bir çatı kuruluş. Onu organize ettiği önemli bir toplantı olacak. Saatler ekranda var. tr724 ekranlarında da sık sık duyuruyoruz. Sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. 2 Mart Cumartesi birlikte olalım diyerek bu duyuru yapmış olalım. Hatırlatmaya devam edeceğim. Az bir süre kaldı. Önemli bir toplantı olacak. Çok önemli konuları konuşacağız. Yeni projeler ne yapılabilir, ihtiyaçlar, hepsini masaya yatıracağız. Katılımlarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz diyelim. Bugün 28 Şubat postmodern darbenin yıl dönümü. Allah'tan 28 Şubat bitti de Türkiye çok rahat etti. Türkiye gerçekten o zor günleri aştı. Daha demokrat, daha özgürlükçü bir ülke haline geldi. Erdoğan sayesinde 28 Şubat bitmişti biliyorsunuz. İşte Türkiye'den güzel manzaralar. İroni bir yana başörtülere yapılmadık zulüm kalmadı günümüzde. En son 7 aylık hamileyi ev hapsindeydi. Tuttular, 7. ayında hapse koydular. Edirne cezaevinde. Bir barış akademisyeni 2017'de atılmış. Mahkeme kararıyla geri dönmüş. Bir daha atmışlar uyduruk gerekçelerle. Dün de bir milletvekilinin evini basmışlardı. Tırnak içerisinde terörist arıyorlarmış. Milletvekili açıklama yapıyor. Ya geçen gün mitingde beraberdik. Yok, ille evini basacaklar. O görüntüyü verecekler. Şimdi 28 Şubat'tan sonra göreve gelen AKP iktidarı o kadar çok mağduriyeti ve o kadar çok zulme imza attı ki artık hiç kimse 28 Şubat'la alakalı mağduriyet duymaya tahammülü yok. Yayınlara başladılar. 28 Şubat'ı unutmayacağız diyerek Havuz dört bir koldan yayınlar yapıyor. Olabildiğince az Erbakanlı, malum Erbakan polemiği de var, işte tutuklamaya kalktılar gibi. Olabildiğince az Erbakanlı, çok Erdoğanlı yayınlar başladı. Özellikle başörtüden mesleğe atılan, üniversiteye alınmayan kadınların daha sonra tekrar ortaya koydukları başarı hikayeleri anlatılıyor. Hepsi Erdoğan'a teşekkürlerle atılan askerlerle alakalı büyük bir medya faaliyeti başlattılar. Biz kapak konumuza girelim. Kutalmış Türkeş. Türkeş'in çocukları, ikinci yaşında olan çocukları var. Ayyüce Türkeş ve Kutalmış Türkeş. Ayyüce Türkeş İYİ Parti milletvekili, şu an halihazırda Adana Belediye Başkan adayı.
Onun geçtiğimiz günlerde Adana'da astığı bir pankartın yanına ülkü ocakları işte dalından kopan yaprağın akıbetini rüzgar tayin eder. Alparslan Türkeş'in bir sözünü koyarak Adana'da ihanete geçit yok. Tabi <laughs> oklu göstermiş, hiç anlaşılmadığı için okla da Ayyüce Türkeş'i gösteriyorlar. Kardeşi, erkek kardeşi bir süredir tepki gösteriyordu. Önce 2-3 gün önce şu mesajı atmıştı. Melih Gökçek'in köpeği Semih dedi. Bunlar kimleri kastediyor? Alparslan Türkeş'in Bahçeli'ye güvenilmez ajan dediğini söylemişti. Dün de artık tam ateş etti. Çok galis küfürlerin olduğu, işte o çocukları dedi, ekranda görüyorsunuz, ben onları okumayayım. Semih'in katili Ülkü Ocakları eski genel başkanı biliyorsunuz bir torbacıyı öldürtmüşlerdi. Bir milletvekili işin içinde ve MHP üst kadro tamamen işin içindeydi. Domuz suratlı Semih diyor, çift cinsiyetli İzzet Ulvi diyor. Bunları kastettiği bu. Semih Yalçın soldaki, öbür tarafta İzzet Ulvi Yönter, MHP'nin Bahçeli'nin adamları. Bunlara gördüğünüz gibi çok galis küfürler etti. MHP karışacak. Çift cinsiyetli herhalde eşcinsel demek istiyor. Domuz suratlıyla da bir kez daha Semih Yalçın'ı hedef almış. İzzet Ulvi Yönter cevap verdi. O da ona hakaret ediyor. O da ona madde bağımlısı dedi. Görüldüğü gibi epey karışacak. Zaten Seval Türkeş'in çocukları ile MHP yönetimi arasında zaten sorun oldu. Aşikar Seval Türkeş zaman zaman Bahçeli aleyhine demeçler vermişti. Partide çok ilişkileri yoktu ama tabii Türkeş soyadı çok sembolik. AKP'den milletvekili olmuştu. Almış Türkeş. Ayrıca Türkeş de İyi Parti'den, yani MHP'de kendilerine yer bulamamışlardı. Soyadının verdiği bir özgül ağırlık var ama siyaseten çok bir ağırlıkları yok. Yine de konuşulacak sözler. MHP kökenli başka birisine gidelim.
Siz CHP'den niye Mansur Yavaş'ı, Ekrem İmamoğlu desteklemiyorsunuz? Desteklemiyorsunuz kardeşim, niye parçalarınız?
Ayrı giriyoruz kardeşim.
Bak biz perişan.
Oy vermeyin sizle.
Ama ben de diyorum ki mahallede de
Ama Mansur Bey'i seçtik. Niye bunu düzeltmedi o zaman? Cumhurbaşkanlığını niye seçtirmediniz?
biz ver diyordunuz.
Bitti. Ben Kemal Kılıçdaroğlu partisinin şerrinden aileme, bak aileme emanet ettim.
Emanet ediyordunuz. Siz şimdi siz niye ayrıldınız? Niye döndünüz?
Biz sizin için parti kurduk biz.
Ya niye döndünüz?
Biz bu millet için parti kurduk.
Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi?
Hayır, biz niye yazık günah olsun?
Bizlere de yazık, bak bak. Bize de yazık.
Tamam. Vermeyin kardeşim bize oy. Gidin CHP'yi destekleyin, seçtirin.
Ya ben şimdi Bay Hüseyin.
Allah Allah, seçtirin. Deme teşekkür ediyorsunuz. Bize küfür ediyorsunuz. Hadi be.
Hayır hiç de bile Hüseyin Bayındır'ı bak CHP'deydi, seviyorduk.
Gel oğlum.
Aday da oldu ama şimdi ve çıkamayacak. Yine de diyorum AK Parti'ye yarayacak olan kime gidecek? Bize olacak. Onlar zaten maaşı iyi, aşı iyi, ekmeği iyi. Bizler perişanız. Ama bak çocuğum. Ben eşim vefat etti. Dul yetim maaş alıyoruz. İkimiz çocuğumla. İnan birisini bulsak birini bulamıyoruz, birini bulamıyoruz. Keşke evim yakın olsa da şu evimi gitseniz.
Şu buzdolabımı görseniz birini buluyor. Bir haftaya kalmıyor alıyoruz, bir kalmıyor bitiyor. Arkası yok, devamlı.
Evet. Meral Akşener'in sizin için bir parti kurdu dediğiniz kadını da sözleri dinledik. Akşener gergin, bir süredir psikolojisinin bozuk olduğunu söylüyoruz ama uzmanı değiliz. Grup toplantısı yaptığı konuşmalar, beden dili. Normal, genelde Akşener'in kadınlarla diyaloğu iyidir. Çok rahat böyle topu göğsünü yumuşatıp çok rahat konuşabileceği bir ortamda ama dediğiniz gibi gergin olunca işte böyle tepkiler verdi. Sizin için mi kurduk partiyi deme, teşekkür ediyorsunuz, bize küfrediyorsunuz. Oldukça sert tepki gösterdi. MHP ile başladık. MHP ile devam edelim. MHP'nin belediye başkanı olan bir ili var. Manisa'da belediye başkanı MHP'ye ait. Erdoğan MHP'yi, Manisa'yı muhalefetten kurtulacağını söyledi.
Durmak yok. Allah'ın izniyle evet, bu malum muhalefetten Manisa'mızı kurtarıyoruz.
Yanında da belediye başkanı, bir de Hünkâr'ın yalakası var. <laughs> Dizilerden tanıdığınız, hemen bir hünkâr bulmuş kendisine. MHP muhalefetten kurtaracağız diyor Manisa'yı. MHP ilginç. Evet, 28 Şubat bitti demiştik değil mi? Ömer Faruk Gergerlioğlu dün 8 yıldır peşinde koştuğum bir belge demişti. Onu açıkladı basın toplantısıyla. Bizim yayınlarda da anlattı. KHK'larla atılanların devlet dairelerine girmemelerini gösteren gizli bir belge. Her yer var. Atıldıkları yerler var. Okullar var, hastaneler var. Kendisi çocuğunu İmam Hatip'e verdiğini, okul aile birliğinde görevli olduğunu, ancak okul müdürünün okula artık gelemezsiniz, giremezsiniz, o yüzden görevi bırakmanız lazım şeklinde anekdotu da anlattı. Diğer şeyde FTF PDY diyor, paralel devlet yapılanması. Ben bu sebepten atılmamıştım, ben de mi giremiyorum deyince maalesef kağıt böyle söylüyor, giremezsiniz demişti. 8 yıl peşinde koştuğu ki bir milletvekili, o dahi kendi <laughs> silah alakalı belgeyi bulmak için tam 8 yıl uğraş vermiş. O iğrenç, o böyle skandal belgeyi dün basın toplantısı yayınlamıştı. 28 Şubat'ın yıl dönümünde de oldukça ironik. Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanı'nın yetkisini iptal etmiş. Şimdi AYM'den Erdoğan'a tavır diye söylüyorlar. 10 Temmuz 2018'de Cumhurbaşkanlığı kararnamesiymiş, ilk kararnamesi. Orada eften püften şeyler var işte. Erdoğan'a bazı istisnai şeyler tanımış işte. Yok o kanunla düzenmeliymiş. Kardeşim 6 yıl geçmiş. Yani <laughs> 6 yıl sonra neyi iptal ediyorsun? Adam her şeyi, rejimini kurmuş, düzenini kurmuş. Böyle ölen ölmüş, kalan kalmış. Yani atanan Üsküdar'ı geçmiş. Öyle şeyler yapıyorlar. Anayasa Mahkemesi. Oldukça özgürlükçü bir mahkeme değil mi? Gazze'ye havadan yardım. İnsanlığın böyle utanç görüntüleri. Düşünebiliyor musunuz? Böyle yukarıdan yardım atıyorlar. Yani insan artık tarif etmeye bu dramı kelimeler yetmiyor. Çok büyük bir açlık, sefalet ve sağlık hizmetlerinden zaten Gazze yıkıldı. Şimdi Ürdün İngilizler ve Fransızlarla ortak böyle hava yardım yapıyor. Bunun da çok büyük bir reklamını da yapıyorlar. Bu da İngilizlerin Dışişleri Bakanlığı'nın yayınladığı bir görüntü. Yani bakın işte görüyorsunuz, havadan böyle yiyecek atılır ya, çok da tarif etmek istemiyorum. Böyle bu şekilde atıyorlarmış. Paraşüt açılıyor. Çok büyük bir insanlık hizmeti. Evet.
Bir Danimarka'nın konuştuğu skandalla bitirelim. Dünyanın da böyle dertleri var. Birazcık da tebessüm olsun. Danimarka Başbakanı yemek yaparken bir fotoğraf paylaşmıştı. Çiğ tavukla sebzeleri aynı tahtada kestiği için hijyen, hastalık vesaire ilgili çok büyük tepkilere <laughs> maruz kalmış. Daha sonra açıklama yapmış. Tabii ki kestik benden sonra önce yıkadım falan, hijyene dikkat ettim diye ama tuttuğu bıçaktan hijyene kadar bir sürü gündem oldu. İsveç'te de gündem oldu. Yayınlar var. Arkada altın kaplamalı musluğu görüyorsunuz. İşte gümüşten hamur yoğurma makinesi, bu lüksü, bu şatafatı da görüyorsunuz. Bunu da ekranlara vermiş olalım. Evet, yarın yine birlikte olacağız ama bugün önemli programlar var. Dünya Hali var. Ensar Nur, Ersan Kırlı Dünya Hali'ne size çok güzel bir program hazırladılar. Mehmet Şahin yine ilginç konuk ve konularıyla birlikte olacak. Akşama da biz Metin Yıkar, Adem Yavuz Arslan, Tarık Toros ve şahsım editör masasında birlikte olacağız. Çok önemli konular var. Cumhurbaşkanı Yaver'in söyledikleri var. Çökecekleri yeni şirketlerin altyapısını hazırlıyorlar. Sayın Yıkar, her zaman ne konuşacağız diye fikrimizi sorardınız. Ben burada yayında bütün izleyicilerimize söylüyorum. Benim önerim bu iki konu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.